Yatırım Finansman.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Şimdi Borsa İstanbul dün çok enteresan bir harekete imza attı deyip
Çok enteresan bir harekete imza attı ya.
<laughs> Vallahi Hakan abi.
Öyle böyle değil. 2,5 puan falan yukarıdaydı. Ne oldu sonra?
Evet, Hakan abi sordu <laughs> Nuri Sevgen neden? O bile çok şaşırmış yani.
Ya hakikaten şaşırdım ama dedim ki bak dün çünkü konuştuklarımız da hep aklımda filan diyorum.
Bu kadar, evet.
Nuri Sevgen'den sonra benim borsayı izlemekle ilgili bir şeyim arttı.
Farkındalığın <laughs> aynen.
Farkındalığım arttı.
Reel sektörden borsaya Hakan abi çekiyoruz. Nuri Sevgen ne dersin?
Buna girmeden önce küçük bir senin söylediğin %75 ile ilgili bir küçük bir yorum yapabilir miyim müsaadenle?
Estağfurullah, buyurun tabii ki.
Hani KKM %75 hesabı ile ilgili küçük bir matematiksel düzeltme yapmak istiyorum da. Şimdi %75 faiz oranı demek, birebir hesaplıyorum. Çarpı nokta 95 ile çarptığın zaman %71'lik faize gelir yıllık. Çünkü %5'te stopaj var. 92 gün yaptığımızı varsayıyorum. Genelde KKM'ler 92 gün olur. Bölü 365 diyorum, günlük 0.019 civarında bir bakiyeye denk geliyor. Bunu 92 güne çarptığın zaman da %17.9, 18 diyelim. %18'lik bir getiriden bahsediyoruz. Ancak bir şey unutuyoruz. Dövizi dönüp TL'ye dönerek yapılan KKM'den bahsediyoruz. Yani dövizim var, bunu TL'ye döneceğim.
Aynen.
Dövizde alım satım farkı, biz buna spread diyoruz, %3. Satarken bir %3, 92 gün sonra yeniden dövize dönerseniz bir %3 daha. %18'den %6 düştüğünüz zaman da %13 gelir. Kabaca baktığınızda %47, hadi biraz daha spread'i dar yaptılar. %50-52 civarında faize denk gelir. Yani öyle büyüttüğünüz kadar bir rakam değil, onu demek istiyorum.
Hoppala işte.
Mevduat da %54 civarında.
Matematiği ortaya koydu.
Vallahi bize böyle söylendi Sayın Sevgen. <laughs>
Yok yok. Bankacılıktaki, yani normalde öyle denir. Ama doğal olarak her şeyin bir paketlemesi vardır. Bir şeyi paketlerken böyle söylersiniz. Yani geçen gün bir konularla alakası olmayan tıbbiyeli bir dostum, hocam beni aradı. Ya çok ucuz faizli bir kredi buldum, işte şöyle yaptım falan, bir hesapladık, işte öyle çok ucuz falan değil. O yüzden matematiğini doğru yapmak lazım diye böyle bir şey yapayım dedim.
Güzel.
Yani %75 faiz, evet o falan oluyorsunuz ama işin dövizden dönüp tekrar dövize dönmek falan gibi matematiğine baktığınız zaman o kadar da yüksek bir faiz oranından bahsetmiyoruz diye küçük bir not düşeyim.
Vallahi bu açıklama beni de rahatlattı abi, özür dilerim.
Şimdi gelelim borsanın.
Kestim.
Evet.
Neden? Çünkü ya biz mesela şimdi bu dönem tabii çok hassas bir dönem. Söylediğimiz şey, yazdığımız şeyin böyle teyit edilmesi, belki gerekirse iki yerden hani kontrol edilmesi önemli.
Hı hı.
Ben de bu tip şeylerin yazarken bir taraftan hep Bana diyorum ki kanıtını göster, işte belgeyi göster vesaire. İzle, sağ olsun hani dostumuz gönderdi de belgeyi gördüm ama yani o kadar dikkat çekiyor ki dediği gibi Nuri Sevgen'i o falan dedirtiyor. Ben bu tweet'i attım. Döviz KKM'de %75 teklif eden banka var. Görüntülenmesi 773 bin oldu. Yani çok ciddi böyle bir etkileşime girdi.
Doğrudur.
O manşete çıkınca. O yüzden Nuri Sevgen'in açıklaması bence içimizi <laughs> rahatlattı diyelim bu anlamda da.
Ya dün aslında senin attığın tweet'i gördüm. Altına yazmayı çok istedim ama yazınca da ben de o trollerden çekindim. Çünkü bir şey yazıyorsunuz. Çok basit bir aritmetikle yazıyorsunuz. Oho neler yazıyorlar altına, neler yazıyorlar.
<laughs> 1000 tane yorum da sana gelirdi.
Artık sıkıldım, çok sıkıldım ya.
<laughs>
Vallahi çok sıkıldım. O yüzden senin yayında daha detaylı anlatayım istedim. Yani baktığın zaman bu matematiği de koyduğun zaman banka bu kadar yüksek bir faizi cebinden verir ancak.
Teşekkür ederim.
Yani biraz da öyle bakın. Hep bunu söylüyorum. Dünyada faiz oranları, ödenen rakamlar belli, rasyonelite belli. İşte geçen sene yaptığımız yayında da konuştuk. Amerikan tahvilleri şu anda 31 Aralık'a kadarki tahviller %5 civarında. Amerikan tahvilinden bahsediyorum, %5. Yani dolar basan bir ülkenin tahvili. Hadi bunu riskli ülkelere gidin, %10'a kadar çıkın. Hadi deyin %15 olsun. Abi %40 dolar bazında faiz veriyor dediğiniz zaman ya hadi lan derim yani. Burada da aynı şey, %75 faiz dediğiniz zaman bunun matematiğin derine girdiğiniz zaman o kadar da öyle olmadı anlaşılıyor. Bunu küçük bir not olarak düşeyim dedim. %75 tabeladadır ama işin net yansıması böyle olmaz.
Peki borsa. Nuri Sevgen. Hakan abi borsayı merak ediyor.
Peki borsaya gelelim.
<laughs> Yok, bunu da merak ediyordum.
Tamam, borsaya gelelim. Ben önce Barış Esen'in konusuna geldim. Şimdi Hakan Bey'in konusuna geliyorum.
Tamam, buyurun.
Şimdi borsada birkaç gündür dikkat ediyorsanız hep söylediğim şey, yukarı gidiyoruz. Grafikler öyle gösteriyor. Ama diyorum endeks 30 maksimum endeks 50. 9300-9400 seviyelerine kadar bir hareket olasılığımız çok kuvvetli gibi görünüyor. Ancak küçük kağıtlarda aman bulaşmayın, dikkatli olun. Hatta BES fonları gibi fonlar da %30'lar, hadi maksimum %50'ler ki 30-35 bence en doğrusu diyordum. Çünkü yükseliş yönünde hala net böyle belirgin o fıkır fıkır dediğim hareket yok. Dün ne oldu? Dün aslında olan şey biraz daha şeydi, bu hacimsiz demeyeyim de en azından genel olan ilgisiz hareket belli senetlerde satışları beraberinde getirdi. Ve 9300'ler seviyesinde o söylediğim seviye zaten direnç bölgesi. Yani ki endeks 30'a bakarsanız, ki endeks 30'u tavsiye ediyordum biliyorsunuz. Endeks 30 zirve yaptı dün. Endeks 30 spot endeks 10.000 seviyesi üzerine geçecek zirveyi gördü. Sonrasında satışlar geldi. Şimdi doğal olarak bu hareketler likitlerin az olduğu belli senetlerle yapılan hareketlerde görülen bir durum.
Bir sebep yok. Sadece yukarı doğru ittir kaktır bir durumun biraz da satışta karşılanması durumu var aslında. Peki ne olacak? Ya bitti mi? Aa tamam yanıldık, yukarı gitmiyoruz mu? Hayır. Bana sorarsanız burada hala aynı şeyi söylüyorum. 9000 seviyesi psikolojik ve teknik açıdan çok önemli bir destek. Dünkü hareket tabii özellikle saat 3'ten 4'ten sonra yoğunlaşan hareket dün özellikle endeksin günün en düşük seviyesinden kapatmasına neden oldu. Çünkü endeks 109.336'yı görmüş. En düşük 9029'u görmüş ve oradan da kapatmış zaten. Bu işlem hacmiyle de desteklenen bu hareket genelde aşağı doğru biraz daha salınması beklenir. Bu salınma hareketini benim gördüğüm 8990, 9000 yani o civarlar 8950 9000 diyeyim, yuvarlayarak konuşayım. Buranın altına gelmediği sürece ki buralara kadar bir muhtemelen bizi bir titretecek. Orasında tutunacak mı ona bakacağız. Sonrasında bence bu sert hareketin arkasından bir tepki alınma olasılığımız kuvvetli. Bugün büyük ihtimalle bir tepki alacağız. Ama tepki 9100-150'ler gibi görür bence. Çünkü bu sert hareketin arkasından gelecek olan tepki sonra tekrar bir satış daha getirir. Çünkü eğer gün sonunda bir satış geliyorsa gün sonunda alanlar ertesi gün yukarıdan satmak isteyeceklerdir. %1, 2 ne bulurlarsa satmak isterler. Doğal olarak eğer açılışta yukarı doğru başlarsak kesin satış gelir. Aşağı doğru başlarsak sonrasında yukarı gider ama tekrar aşağı gelir. Hatta daha da aşağı görüp oralarda yatay gidip gün sonuna doğru hareketlenir. Genelde hareketler böyle olur. Bunun sebeplerine çok detaylı girmeyeceğim. Biraz daha hani likiditenin olmadığı yerlerde birilerinin para kazanması o kadar da kolay olmadığının bir açıklaması aslında bu. Öyle kolay mı akşamdan alayım ertesi gün ben de senin malını geri alayım durumu var. O yüzden yabancı olmadığı için bu tür şeyleri maalesef görüyoruz. O yüzden benim gördüğüm 9000 seviyesi çok çok önemli. Bunun altını belki bugün böyle bir oynatıp insanları dökmek üzere, yatırımcıları dökmek üzere bir hamle görülebilir. Ama 9000'in altında kalırsak maalesef ki grafiklerde o beklediğim hareketin artık sonlandığını görebiliriz. Ben belki bu hareket seçim sonrasına kadar sarkabilir düşüncem hala var. Ama eğer 9000'in altına kalırsa bu hareketim doğal olarak grafiksel olarak bozulacak.
Evet. Var mı Hakan abi ekstra soru?
Evet. Yani bence net, evet, yani gayet net bir yol haritası çıkmış oldu.
Bence net. Evet. Belki çok kısa şunu sorabilirim.
Lütfen.
Şimdi çok az bir vakit kaldı gerçekten ve işte seçime gidiyoruz. Yine de çok heyecanlı olan, bu kadar piyasayı yakından takip etmeyen, kafalarda hala soru işaretleri olan yatırımcılar için ben seni arasam Nuri Sevgen, ya abi ne yapacağız seçim sonrası, işte ne olacak belirsizlik, bende de şu var bu var. Ne tavsiye edersin? Belki bir hani işte hala salıdayız aslında, önümüzde bir vakit var. Bu konuda ne dersin?
Vallahi ben çok netim. Arayanlara da aynı cümleyi söylüyorum. Eğer borsa ile ilgisi yoksa, yoğun bir borsa bilgisi deneyimi yoksa ama parasını da korumak, yani ne olacağını bilemediği bir durumdaysa iki seçeneği var. Ya nakitte kalmak. Nakitte kalırken de tabii doğal olarak hani gidip de böyle full nakit değil, likit fonda kalmayı bahsediyorum. Özellikle borsadaki, pardon, Takasbank'taki repo, ters repo piyasasındaki oranı yüksek olan fonlarda, likidasyon oranı yüksek fonlarda getiriler %50'leri geçmiş durumda. Gecelik getirilerden bahsediyorum. Yani gecelik derken yıllık basitin %50 durumunu özetle. Yani 0.001360 0.0014 gecelik getirisi olan fonlar var. Bu fonlara yatırım yapmak lazım. Seçimden sonra dövizde bir hareket olur mu beklentisinde değilim. Hemen hemen arkasında olmaz bence. Ama seçim sonrasında böyle bir olasılık var. Ama o yüzden seçimi böyle bir miktar hisse tutulabilir. Özellikle buralarda bir bakacağız. Bugün yarın 9000 üzerine tutunuyorsa hisse tutma oranını belki Perşembe Cuma günü daha net söylerim. Ama baktık ki altına geliyor, hisse senedi tutma olasılığını da kenara çöpe atabilirim. O yüzden şu günlerde en iyi getiri likit fonlarda bir izlemek lazım. Burada tren kaçmaz. Her zaman fırsat olur. Bir görelim, izleyelim kısa süreli yatırım yapanlar için. Yani o yüzden gidin dövize yatırım yapın desem %3 içeri gireceksiniz bankadan döviz almaya kalksanız. Yani %2-3 civarında alış satış farkı var. Şimdi bir aylık faizin %3,5-4 olduğu bir dünyada bir anda dövizi oradan alıp ondan sonra bir döviz yükselmezse durduk yere içeri girmeye gerek yok. Demin söylediğim getirisi olan dediğim gibi 0 nokta yüzde 0 nokta, yani yüzde demeyeyim de 0.001350 ile 0.0014 arasındaki fon getirisi olan fonlar likidasyon oranı yüksek ve Takasbank repo piyasasında paralarını satan fonlardır ki bunların getirileri yüksek oluyor. Bunlara bakmakta fayda var bence.
Çok teşekkürler Nuri Sevgen.
Evet.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Neyse az kaldı az. Yani sonunda az kaldı.
Az kaldı, az kaldı. Bitiyor, bitiyor.
<laughs>
İnşallah pazartesiden sonra önümüzü daha net görmeye başlarız. Yani seçim ülkenin, demokrasinin en güzel şenlikli durumudur ama finansal piyasalar açısından da Türkiye gibi ülkelerde biraz da belirsizliği arttırıyor.
Evet.
Hele bulunduğumuz konjonktüre de bağlı olarak. O yüzden seçimi geçelim. Ne yapacağımızı görelim. Ondan sonra daha net konuşmaya başlayacağız diye düşünüyorum.
Evet.
Valla Nuri Sevgen'le odalarımız <laughs> yan yana.
Ben de öyle umuyorum.
Şimdi hakikaten bu belirsizlik yani ya olsun. Bazen o gidiyor benim odama geliyor. <laughs> Bazen abi diyorum hadi ya geçsin de şu hani <laughs> önümüze bakalım diye. Sıkıldıkça birbirimizi ziyaret ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Eyvallah.
Yatırım Finansman.